Hayat.
Güzel bir İstanbul akşamından.
Demba Ba'yı seyretmeye gidiyoruz.
Merhaba, evet.
Fatih Terim Stadı. Arda'yı değil, sadece Demba Ba'yı seyretmeye gidiyoruz. Ya da Adebayor, Robinho değil.
Bekle bizi Demba Ba.
Maçı dostluk kazandı. Kim kazandı? Kim kazandı maçı?
Başakşehir. <laughs>
Hiç maçı izlememiş gibi davranıyorsun.
Ben Beşiktaşlıyım.
El salla. Maç bitti. Emre maça doyamadı herhalde. Hala oyun oynuyor. Bir de maç biter.
Maç biter ve biz gideriz.